Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arnavutluk Türkiye maçı yapıyoruz. Maç başladı. Arnavutluk direkten dönen top. Arnavutluk attı 1-0. Gerideyiz. 2-0 Arnavutluk. Türkiye kendine gel. Arnavutluk 2-0. Türkiye kendine gel. Hadi ya, olmadı arkadaşlar, olmuyor. Şöyle. Hadi ya Türkiye, lütfen. Lütfen Türkiye. Hadi bari bir tane atın. Hadi. Evet, 2-1 oldu. Hadi çevirirsiniz. Çevirin. 2-2. Hadi çevirin. Hadi çevirebilirsiniz. 2-2 arkadaşlar. İşte bu Türk gücü. 3-2 gelirmiş bir de. Ne mutlu oluruz Türk halkı olarak. 3-2. 3-2. 4. Arkadaşlar 2-2 yaptık, adamlar 4-2 yaptı. Olmuyor. Hadi 4-3. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. 4-4. Evet arkadaşlar, maç 4-4 bitti. 2-0'dan 2-2, 4-2'den 4-4 yapmayı başardı Türkiye. Bence buna bir 100 beğeni atmanız gerekiyor.